Kur'an, sen o misilsiz zatın emsalsız kelamısın. Rabbin en sevgili Resulüne kısmet olan değerli binbir çeşit ispatlı kelamısın. Kur'an için böyle bir aşure olsun, bir bahar bahçesi olsun, her yerden şey yapılsın diye şey yaptım. Başka 195 dolaşacağız böyle. Farklı farklı olsun. Nasıl yapacağız bunu? Niye?
Farenin topuyla ileri.
Heh. Burada ne diyor? Filistin. Filist var ya kitabın sonunda. Filistin'in bariz bir vasfı daha var ki o da kendi ihtiyarınızla olmayıp sunatı kalbi ile olduğunu ispat ediyor. Yani Filistin'in çoğusunu ustad yapmış. Abilerin yaptığını da ustaddan geçmiş. Hani okumadığımız var ya Osman. Yani külliyatı bitirdik, Filistin'i okuyalım. Mesela 8. söz
Sufi İbrahim.
he?
Sufi İbrahim.
Yani Suhuf-u İbrahim'in bir kısası olduğunu Filistin'de yazıyor. Başka yerde yazmıyor mesela. Mesela 29. söz, 30. söz ve 24. mektubun aklı beşerle, felsefeyle bilinemeyeceğini gene Filistin'de yazıyor. Yani Filist. Başka? 197. Görüyorsunuz değil mi tabelayı? Çünkü görmeniz lazım. Ve şeyinize, zihninize nakş olsun. Nasıl başlıyor? Zahire tiryak, zehire tiryak. Hı. Şimdi arkadaşlar, bunu oraya hapsetmeyeceğiz. Yani kanunu yakalayacağız, kanunu. Buradaki kanunu yakalayacağız. Mesela ben size gelin arkadaşlar tevhid yapıyorum, aşı yapıyorum. Hiç layıka yok. Ondan sonra size nasıl yönlendireceğim? Öyle sihirler yapılıyor ki, bloke ediliyor. Öyle beyinlere telkinler yapılıyor ki, buradan çıktınız mı? Tamam canım, dinden çıktın. Öyle telkin ediliyor. Cemaat din olmuş. Cemaat din olmuş. Meşrep mi? <laughs> Ta kendisi dini. Allah direkt vermiş. Tövbe estağfurullah böyle. Öyle bir anlatılıyor ki, bu genel Müslümanların hastalığını söylüyorum. Cemaatler dava değildir. Dava İslam'dır. Risale'de öyle geçiyor. Dava içinde burhandır diyor Risale.
Yani diğer meşreplere diyor ki bırakmana gerek yok diyor. Risale-i Nur okursan daha iyi hizmet edersin kendi davana. Daha şuurlu yaparsın. Çünkü 20. lemada şu var. Müslümanların kimden olursa olsun istifadelerine taraftar olmaktır. Aman bana gelsinler. Benden ders alsınlar. Bana sevap kazandırsınlar. Nefsin ve enaniyetin bir hillesidir. Bir kere bunu rehber yapsan bitiyor. Yapsak. Fiile yapacaksın. Bu masaya geçince yapacaksın. Orada niye yapılmıyor diye diyordum ben de. Denmiyor burada işte. Diyenemiyor. Çok zor. Adama diyeceksin niye geliyorsun kardeşim burada ne menfaatin var senden? Nasıl diyeceksin? Orada dersiniz biliyor musunuz? Orada çok kolay çünkü oradaydım ben de. Ama bunu niye diyemiyorlar ya? Niye ittifak etmiyorlar? Diyordum biliyor musunuz? Vallahi diyordum. Ya niye ittifak etmiyor? Ne var ya güzellik varken? Olmuyor işte. Şu koltuk var ya koltuk. Kör olası şu koltuk. Bir yapıştın mı çıkmıyor. Abi, abi, abi deyince traktör şamülü gibi şişiyor adam. Geldi yine. Nasıl inecek? Mesela en büyük adavet, en büyük kin nefret dersi hangi derste yapılıyor? Uhuvvet Risalesi'nde yapılıyor. Var ya bu millet var ya bu Uhuvvet Risalesini hiç okumuyorlar derken Uhuvvet'i düşmanlık zemininde izah ediliyor. Bunu kim yapıyor? Ben. Tabii ben. Bunu bak hele ya. Şu Uhuvvet Risalesini bir anlayıp uygulasalar var ya, bu millet sanki ben uyguladım da. Anladın? Asrın en büyük ruhsal kanser hastalığı var. Salgın kanseri. Ruhsal kanser hastalığı. Nedir? Ha?
Enaniyet.
Tenkit. Asrın salgın ruhsal kanseridir. Tenkit. Hastalık acayip bir şey ya. Takdir yok. Evde de bir uygulasak hepten cennet olacak. Ya. Acayip. Tenkit, hastalık. Adavet duygusuna adavet et diyor. Tenkit duygumuza tenkit edeceğiz. Vesveseye vesvese edeceğiz. Şüpheden şüphe edeceğiz. İnkar inkar edeceğiz. Ha? Adamım geldi benim. En büyük nurcu geldi.
Ya kaç? 4 yaşında değil mi? 4 yaşında. Elhamdülillah. Peki. Şimdi bu anlattığım bu şey için olacaktı. Bak, zehire tiryak namını vermekle, zehire üzerine yazıyoruz şişeye tiryak. Zehir ama ilaç. Tiryak olmadığı gibi zındıka hissiyatını veren ve dinsizliğe zemin ishar eden bir heyetin vaziyetine ne nam verilirse verilsin. Tamam. Burada kanun ne? Kardeşim, senin kişinin işi aynasıdır. Lafa bakılmaz. Sen yaptığın işe ne nam verirsen ver. Fiil ne? Kucaklıyor mu? Kucaklıyor mu? İnsanlar ne sağlıyor? Onu bunu iterek kendini inşa etme. Kendini inşa etmek yenilikle mümkündür. İnsanlara ihtiyaçlarını giderir. Devamlı formatlarsan, yenilersen o seni bırakmaz çünkü bu millet vefalıdır. Bu millet saygılıdır. Bu millet satmaz seni. Ha, bu millet vefalıdır. Tükürmez yani tabağına. Sen o ülfetine kurtar, ünsiyetini artır. Yani ver yenilik. Onları inşa et, dertlerine derman olmaya çalış. Başka şey takip etme. Onlar zaten hisseder. Bırakmaz seni. O zaman şimdi bu taassuba hamiyet diyor. Cemaatimizin geleneği. Taassuba yani. Taassup her şeyde olduğu gibi. Taassubun da menfisi müsbeti var. Yani İslamiyet'e taassup edeceğiz. Küfre karşı durmak için. Ama Müslümanların bak nerede ne olursa olsun istifade eden, diyelim ki bir meşrepten istifade edeceğim bir yer var. İlla meşrebini değiştirmeye gerek yok. Git al oradan dersin. Ne eksiğin var? Al orada. Ama burada demek zordur ha doktorum. Orada hakikaten gayet normal yani. Tabii böyle demesi lazım ya. Doğru söylüyor. Orada kolay oluyor. Buraya geçince tavuk civciv meselesi var ya, civciv sorunu. Tavuğun en büyük sorunu civciv sorunu. Kimse kaptırmamak böyle. O çok zor oluyor. Kardeşler demişti ki abi daha deme dedi ya, kimse kalmıyor dedi. Gitsin. İhtiyacı var demek ki gidenin. Dokunma. Çok seviyorum hürriyeti şeriyeyi. Allah'ın verdiği hürriyeti kimsenin size kısıtlamasına müsaade etme. Allah size verdiği hürriyeti kimsenin eline verme. Verme bana Allah aşkına ya. Teslim etme bana hürriyetini. Vicdanına, kalbine, ruhuna teslim et. Teslim etme kimseye ya. Sen insansın çünkü. Allah için özelsin. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Çok bağrım yanmış benim ya. Çok böyle ciz ediyor, ciz. Başka?
50. Ben size demedim orada oturmayın çünkü üzerinize geçin. Yani geçin ileriye, geç kardeş. Ben size söylemiş olayım. Bak. Biz bu fani... Geç abim, geç, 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 geç. Üzerinden geçmesinler. Geç abim benim, geç. Hadi o da geçsin de başlayayım. Hadi o da geçsin. Bu ne yapıyormuş biliyor musun? Bu. Hanımların başına geçiyor. Hanım annesi. Ben Hasan abiyim, size ders yapacağım. Ben Hasan abiyim, size ders. Peki. Biz bu fani hayat için dostluk yapmıyoruz. Şu cümleye bak. Peki nasıl yaparız onu? Nasıl muvaffak oluruz buna? İnsanlarla nasıl dostluk oluruz? Evde de öyle. Eşinle, kendinle, psikolojin bozulmasın diye bak. Kendinle, eşinle, akrabanla, iş yerinde selametli istiyorsan şu ölçüyü bırakma. Şu söyleyeceğim ölçüyü. Bir, her insanı üçe ayır. Beşeriyeti var. Demek kültürü, örf, anane, eğitim, yaşı, doğduğu memleketi, cinsiyeti, kilosu dahi. Bunun etkileniyor tabii. Kültürü, geleneği, örfü, ananesi, cinsiyeti, kilosu, yaşı ve bulunduğu ortam bunun beşeriyet dünyasını oluşturuyor. Bu tarafını koy. Bir tarafı da var ki herkesin, senin de. Ubudiyetin, kemalatın, faziletin var. Özel hayatında. O senindir, odanda, içinde. Üçüncü bir şahsiyet, yani siz birisine ders anlatırken, birisine kitap verirken, dini tebliğ ederken veya ben bu dersi anlatırken, burada bir şahsiyet var. Bu benim değil. O ders anlatırken siz de birisine tebliğ ederken, kitap verirken, ilk önce önermeleri yapıyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Anlatıp da sonra kitap vereceksin, derse davet edeceksin. O andaki şahsiyetin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsiyeti manevisi oluyor. Ona giriyorsun. O anda peygamber temessül etse öyle derdi diyeceksin. Çünkü peygamberlerin en büyük vazifesi tebliğdir. Tebliğdir. İnsanlara davayı ulaştırmaktır. Dolayısıyla bir yerde, bir köyde, bir petrolda benzin alırken iki kelam etmek o anda şahsiyet-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın temessülatına giriyorsun der. Şahsiyet-i manevisine giriyorsun. Demek kaç tane şahsiyet oldu? Beşeriyeti, ubudiyeti, bir de vazifedarlığı. Bunu karıştırırsan ömrün bile karışık olursun. Ayırt edebilirse o kadar selametli olur.
Gidip insanlara benim mesleğim insanları sevmekte <laughs> demek bir acayip oluyor.
Evet ya nasıl?
<laughs> İnsanları sevmek mesleğiniz nedir?
Ha evet evet.
Konsolosluk sordu da. Ne iş yapıyorsun dedi pasaport değiştirirken. Yazacak. İnsanları seviyorum dedim. Benim mesleğim insanları sevmek. Kalemi kaldırdı böyle. Tamam da biz de seviyoruz da mesleğini söyle beyefendi. Dedim ki mesleğim bu. Koydu böyle. Allah Allah. Hakikaten mi? Bir otursana dedi ya. Beni seviyor musun dedi. İşim gereği sevmek zorundayım dedi. İşim gereği sevmek zorundayım seni dedi. Sen bir otursana dedi şuraya. Tamam mı? Ya insandır biliyor musun? Tamam abi dediğin hangi kavga çözülmedi ki? Tamam haklısın deyip hangi sıkıntılar aşılmadı ki? Tamam abi desek ne olacak? Ya. Şimdi niçin anlattım? Biz bu fani hayat için dostluk yapmıyoruz. Bak. Dön oraya. Bir yerde bu yerin. Geç oraya. Bir karşıya o boşluğa geç. Erdinç'in oraya geç. Ha. Çünkü görsel beyninize de geçecek. Oraya da bak. Oraya bak. Tamam. Şimdi istiyorum ki çok istifade edesiniz. Peki 91. Bak üçe ayırdık mı abi kendimizi? Ölçüyü gördünüz mü abi? Bunun hangi psikiyatride göreceksin? Bediüzzaman ölçüyü. Mektubattan söyledi bunu. Hangi psikologdan alacağız onu? Kendini üçe ayır, öyle bak. Sıkıntın var deyince, kardeş televizyon seyret bilmem ne yap. Ya evde kafayı taktım, ondan uzaklaş. Ya üçe ayır o adamı, o kadın üçe ayır ya. Kadın üçe ayır. Ya benim kaynanam şöyle yapıyor. İşte şunu böyle, hanım böyle yapıyor. Kadın üçe ayır.
Abi ben bunu duydum ya artık. Üç ayırır mı kesin yani. <laughs> Kafasını kollarını bacaklarını.
Ayırmak zorunda.
<laughs>
Üçe ayıracağım diyor. Bak görüyor musun?
Tamam ben aldım abi. Fetvayı aldım.
Dersi dinlemiyorlar diye rahat konuşuyor abi.
Ya. Faturası sana geldiği zaman görürsün bir hafta sonra. Allah. Ne güzel ya. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ha kendime uygulayayım. Bir tanesi dedi ki abi uygula kendine. Bak. Ne rezil insanım ya. Bunu nasıl dedim ya? Ulan ne alçak bir. Bu kadar olmaz ya. Kendi kendine nefret ediyor ya. Nasıl dedim ya? Niye dedim ya? Keşke yapmasaydım. Kardeşim o beşeriyetindir. O beşeriyetindir. Keşke deme. Çünkü o zamanın doğruları öyleydi. O zaman elindeki malzemelerle o kararı vermen, o adım atman en doğruydu. Şimdi onu yanlış görmen 5 sene sonraki kültürünle, aldığın bilgiyle, fazilet ve kemalat olgunlukla geçmişine diyorsun ki o yanlıştı. Hayır, o o zaman doğruydu. Haram olmamak şartıyla o zaman senin doğrun oydu.
Yeme kendini. Ayır kendini. Ve de ki benim beşeriyetim yok mu be kardeşim? Beşeriyetim hepsini işgal etmişti. Beşeriyeti, ubudiyeti, vazifedarlığı. Beşeriyeti galip olan adam beşeriyeti gözüküyor diyeceksin ki şu anda beşeriyeti var. Ama 2 saat sonra, 2 saat sonra en büyük kavgada sabredersin, 2 saat sonra bu hal olmayacak. Öfke, nefret, adavet anında 2 saat sonra ne olacak bu kavga? Yok olacak. O zaman gerek yok. Yani beşeriyetimizi ayırırsak ötekileri kurtarmış oluruz. Rahat ederiz. Sandık şeytanın. Nerede bu? Sandık şeytanın diye.
Orada aşağıda. Orada.
Şurada mı?
Alttan dördüncü satır. Sandıkayı kilitlemiş.
1, 2, 3, 4 mü?
Kilitlenmiş sandıkta.
Nerede?
Orası yüklenmiş.
Bir üstü abi.
Bir üstü de başlıyor.
27 seneden beri şeytan.
Ha 27 sene bak. Bak şuraya bakın. İyi dinle bak ne diyecek. Biraz da büyüteyim isterseniz. Bak 27 seneden beri şeytanı aleyhillanenin zırhlı çelik sandukaya kilitlemiş olduğu imanımı. İmanı ortadan kaldıramıyor. Fakat hükmünü icra ettiremiyoruz. Şeytan kilitlemiş. Bak beni kilitledi diyor, imanımı kilitledi diyor. Balyozuyla kırarak tahlis eden, yani gemiye su şey yapınca onu bir delikler açıp da tahliye ediyor ya. Balyozuyla kırarak tahlis eden Ustad-ı Ekrem'ime, yani Kur'an hakimin lematı olan Risale-i Nur'un neşrine bir hizmet olarak bana menamda göstermiş olduğun, yani rüyamda, uykuda, rüyamda göstermiş olduğun yevmi mahşerde gaya kuyusu kapısının ağzından çevirmeye muvaffak olan müfessir-i Kur'an'ı ve son musannif bulunan Said-i Nursi Hazretleri'nin yevmi mahşerde sancakları kıl Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, Elhamdülillah Rabbil Alemin diye devam ediyor. Şimdi ben bunu neye aldım? İman var ama hükmü icra olmuyor. O iman namaza götürmüyor. O iman videolardan koparamıyor bizi. Hala tiryaki olduğumuzdan kurtulamıyoruz. Çünkü o imanı çelik sandıkçasına hapsetmiş adam. Bak bir daha yapayım, bir de göstereyim orayı. Bak. Abi böyle diyorsa o zaman televizyon yok, o zaman şey yok. Adam neyle bozulacak ki? Para yok ki sinemaya gitsin, sinema da yok yani. Şimdi bak ne diyor? 27 seneden beri şeytan aleyhillahi'nin zırhlı çelik sandukaya kilitlemiş olduğu imanımı.
Balyozu ile kırarak tahlis eden ustadım. Yani Risale-i Nur. Bak demek ki dersleri gerek imanımız çelik sandıkçaya kilitlemiş adam. Yani onun gereğini yapamıyoruz. Yani iman daha mesela 3 seneden beri nurları tanıyoruz. 2 seneden beri, 5 seneden beri hala şu meseleden kurtulamıyorum dediğimiz var. Ya hepsine saldırma. Yani kaç tane mesela diyelim, mesela seni en çok rahatsız eden 3 tane bir davranış hayal et. 3 tane. Ondan bir tanesini seçer misin? Yani en çok seni rahatsız eden bir tane. Seç abi. Tamam. Ondan başkasının kurtulmasına çalışma. Sırf onu bir sene sana muhlet de bir sene içinden kurtul. O adetten kurtul. Bir tane. Hepsine bir anda kara kucak saldırırsak muvaffak olamıyoruz. Çünkü ahlakımız suni ahlaklar, süfli ahlaklar zamanla olmuş. Bir anda kaldıramazsın. Bir anda saldırtan da şeytandır. Muvaffak olunamayacağını biliyor. Tek bir tanesini seç. De ki şimdi bu akşam şu. Tarihe bugün 19.11.2016 bana şu ahlak, şu davranışımı terk ettim lan. Sırf gücünü harca. Başka bir tanesini harcama. Bir tane. Senede bir tane. Bir tane ya.